Merhaba arkadaşlar, Yurdagül' ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu mekik oyası modelinin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Evet, videoma geçmeden önce bana destek olmak için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Ayrıca Yurdagül' ün El İşleri Instagram sayfasına da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da değişik farklı modellerimi görebilirsiniz. Evet, modelim bu şekilde. Modelimin yapımına geçiyorum. Kırmızı ipimi, mekiğimi aldım. İpimden bir miktar bu şekilde bırakıyorum. Alt ip olarak onu kullanacağım arkadaşlar. Ayrıca bu farklı başka ip kullanmayacağım. Bu şekilde buraya iki tane ilmek atıyorum ilk başta. Ve modelimi bu şekilde çevirdim. Ortasını dolgu yapacağım çünkü. Buraya ilk başta iki tane alttan ve iki de üstten olmak üzere yaklaşık yirmi üç yirmi dört kadar dolgu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi, yirmi bir, iki, yirmi üç ve yirmi dört. Ben yirmi dört tane yaptım arkadaşlar. Modelim bu şekildeydi. Tekrar çevirdim bu şekilde, düz tarafını çevirdim. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Ve beyaz ipimi alıyorum buradan. Beyaz ipimle bir tane ilmek attım bu şekilde. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük orta boy bir pırpır yaptım. Tekrar bir tane ilmek attım. Daha sonra kırmızı mekiğimi alıyorum bu şekilde üstten.
Ve tekrar arasına bir tane ilmek atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, yakından göstereyim. Tekrar alttan alıyorum. Beyaz ipimi her zaman için alttan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ipimizin alttan. Kırmızı ipin altından alıyoruz bu şekilde. Buraya bir tane ilmek attım. Bir tane pırpır yapıyorum orta boy. Tekrar bir tane ilmek atıyorum bu şekilde. Tekrar aldım. Buraya bu şekilde. Ve bir tane tekrar ilmek atıyorum. Tekrar beyaz alttan beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Buraya bir tane ilmeğimi böyle attım. Daha sonra bir tane pırpırımı yapıyorum orta büyüklükte ve tekrar bir tane ilmek atıyoruz yanına. Bu şekilde o altta kalıyor beyaz ipimiz. Üstten kırmızı ipimi alıyorum ve buraya normal büyüklükte bir pırpır şeklinde oluşturuyorum buraya. Tekrar bir tane ilmek atıyorum. Alttan üstten bir ilmek arkadaşlar. Tekrar beyaz ipimi yeniden aldım. Bir ilmek attım. Bir pırpır yaptım bu şekilde. Tekrar bir ilmek atıyorum. Kırmızı ipimi aldım üstten. Buraya büyük bir pırpır yaptık. Ve bir tane de ilmek atıyorum bu şekilde. Alttan arkadaşlar beyaz ipimiz her zaman için mekiğimizin altından, kırmızı ipin altından götürüyorum böyle bu şekilde. Buradan beyaz ipimle buraya bir ilmek attım. Bir tane bu şekilde pırpırımı yaptım. Ve tekrar bir tane bu şekilde ilmeğimi attım. Ve son kez kırmızı ipimle buraya büyük bir pırpır oluşturuyorum. Evet. Ve bir tane ilmek atıyorum buraya bu şekilde. Beyaz ipimi alıyorum tekrar. Buraya tekrar ilmek attım. Bu iki ipimle işim bitti artık arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir tane ikisini birlikte yapıp bu şekilde ilmek attım bu şekilde. Tekrar kesiyorum boruyu. İplerimi kestim. Ve ucunu yakacağım burada arkadaşlar. İkisini bir araya getiriyorum. Çözüldü. Burada iplerimi yakıyorum uçlarının sökülmemesi için. Evet. Ve alt ipimi burada çekiyorum.
Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde oluşturdum. Şimdi altına iğne oyası ile birleştirmesini göstereceğim arkadaşlar size. Ben önceden birkaç tanesini bu şekilde birleştirdim. Modelimin birkaç tanesini birleştirdim. Bir tanesini sizinle birleştirelim. Yeşil ipimi iğneme taktım bu şekilde. Ve buraya monte edeceğim iğnemi. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar bir zürafa daha yaptım. Aralara sekiz tane zürafamız oluyor. Boş zürafamız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir zürafa daha yapıyorum buraya. Biraz büyük bir zürafa yaptım oraya. Tekrar buradan geriye döndüm. Zürafamızın içine döndüm tekrar. Buraya küçük bir pırpır oluşturuyorum. Bu şekilde küçük bir pırpır oluşturdum arkadaşlar. Tekrar o pırpırımızın üzerine batıyorum bu şekilde. Üzerine çıkıyorum yani pırpırımızın. Bu şekilde tekrar buraya aynı yere bir pırpır tekrar oluşturuyorum. Küçük bir pırpır oluşturdum. Bu şekilde arkadaşlar tekrar aşağı iniyorum aynı şekilde. Ben meki şeyle birleştirmeyi daha çok, iğne oyası ile birleştirmeyi daha çok seviyorum. Daha güzel ve şık olduğunu düşünüyorum. İsteyen arkadaşlarımız mekikle de birleştirebilirler bu modeli. Tepesine tekrar buraya bir pırpır tekrar yapıyorum. Bu şekilde tutuyorum aynı boyutta olması için arkadaşlar pırpırlarımın. Tekrar aşağı indim. Ve tekrar tepesine batıyorum bu şekilde. Ve buraya tekrar küçük bir pırpır oluşturuyorum.
Ben dört tane oluşturuyorum arkadaşlar. Son bir kez tekrar aşağı indim. Tekrar yukarı tepeye battık. Buraya arkadaşlar tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Diğer pırpırlarımı aynı şekilde tutup eşit olması için. Evet. Ben bu şekilde dörtlü oluşturdum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarım beşli de yapabilirler. Tekrar aşağı indim. Buraya arkadaşlar bir tane küçük bir pırpır yapacağım. Modelimi birleştirirken kullanacağım için. Küçük bir pırpır yaptım. Tekrar küçük pırpırımın üzerine battım. Tekrar aşağı indim bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir tanesini oluşturdum. Araya yedi tane boş zürafa yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, yedi tane oluşturdum arkadaşlar. Bir tane de tekrar buraya bir yuva oluşturuyorum. Ve ikincisini yapmak. İkinci bu sinek kanadımızın ikincisini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde iki tanemi yaptım bu şekilde alt ara kısımlarını. Üst kısımdaki motifimizi birleştirmeye geldim. Modelimizi bu şekilde düz kısmı değil ters kısmını çeviriyorum bu şekilde. Ve buraya tutuyorum elimle. Modelimizin arkadaşlar şuradan batıyorum. Üzerinden tam köşe sivri ucundan bu şekilde batıyorum ve buraya iki tane Dolayıp buraya sıkılaştırıyorum. Bu şekilde sık iğne yapıyorum. İsteyen iki tane de yapabilir, iki defa. Daha sağlam olması için iki defa yapıyorum. Bir tane daha yaptım. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Ve ucunu yakalım. Evet, hafif sağ meyilli oluyor arkadaşlar zaten modelimiz. Diğerini de birleştireyim. Son halini size göstereyim inşallah. Evet arkadaşlar, yeşil modelimi aldım bu şekilde. Ters tarafını çevirdim. Ve bu köşe kısımdan arkadaşlar, burada köşe kısımdan batıyorum ve buraya sabitliyorum. İki defa yapıyorum bu şekilde. Daha sağlam olsun diye. Ve burada ipimi koparıp ucunu yakacağım. Evet arkadaşlar, modellerim bu şekilde. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beğeni ve yorum yaparsanız, videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, modelim bu şekilde. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.